Bir rüya gördüm hocam. Rüyamda Peygamber Efendimiz'i gördüm. Ama e, sohbeti eden sizdiniz hocam. Böyle bir rüya gördüm. Aynı bu rüyayı yeğenim, İngiltere'de yeğenim Musa var. Aynı o da geçen gün bana söyledi. Aynı o da öyle bir rüya görmüştü hocam.
Şeyh Uçmaz Mürit Uçurur diyorlar ya, işte aynen bu. <laughs> Öncelikle bu görmüş olduğunuz rüyadan ötürü Allah hayretsin. Umarım Allah Celle Celaluhu beni sizin zannınızdan daha hayırlı bir adam haline getirir. Sizi de benimle ilgili hüsnü zannınızda utandırmaz. Buraya kadarı tamam ama hocalarla ilgili görmüş olduğunuz böyle bazı güzel rüyalar olabilir. Veya işte hocalarla ilgili mesela adam bir şey anlatıyorum ben adama. Adam geliyor oturuyor, mesela bir şey anlatıyorum. Dinliyor dinliyor beni. Subhanallah hocam ya diyor. Üç senedir diyor bu mesele benim kafamı kurcalıyordu. Sanki diyor benim kalbimi okudunuz. Söylediklerinizle diyor bütün sıkıntı. Ya niye adamı uçuruyorsun? Niye adamı uçuruyorsun? Yani Allah senin derdini o adama ayan etmişse adam bilmiyor. Allah o an ona diyelim ilham etti ve adam konuştu. O, o adam bilmiyor bunu. Ama şimdi sen adama bunu söylediğinde adam da aynanın karşısına geçiyor diyor herhalde <laughs> var bende bir şeyler. <laughs> Yani bu kadar insan yanılmayacağına göre herhalde bende de var bir numara, bende de var bir keramet diyor. Bir bu taraftan hocalar zehirleniyorlar. Yani birincisi bu. İkincisi de şimdi biz abilerle de bazen aramızda oluyor. Ee, bizim ihtiyar Mehmet abi burada mı bilmiyorum şu an burada. Şimdi mesela diyelim ki bir yere giriyorum, çanta var elimde. Adam hocam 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 diyor çanta. Ya benim elim tutuyor elhamdülillah bak. Allah bana sağlık vermiş, güç vermiş. Yani kendi çantamı kendi... Öbürü arabanın kapısını açmaya çalışıyor falan. Öbürü size minder koymaya çalışıyor. Şimdi bir yerden sonra da siz de diyorsunuz ki yani herhalde ben normal bir adam değilim. Normal bir adam olsam bu kadar insan yani bu kadar şey yapmaz. Bak birbirimizi seveceğiz. Birbirimizi sayacağız ama her zaman söylüyorum bu tek taraflı olmayacak, karşılıklı olacak. Yani ben seni seveceğim, sen de beni seveceksin. Ben sana saygı göstereceğim, sen de bana saygı göstereceksin karşılıklı. Fakat birbirimizi uçurmayacağız. Yani adam mesela diyelim ki artık öyle bir oluyor ki, mesela biraz önce bir şey söyledin ya bu hocalar cevap vermiyorlar diye. Bunun bir nedeni var. Adamların ayarları bozuldu. Çünkü kimse itiraz etmemiş bugüne kadar adamlara. Kimse bir şey söylediklerinde delil istememiş bu adamlardan. İşte biri bir soru sorduğunda bütün sistem çöktü. Bütün ayarları ayarları bozuldu. Biz de kendi hocalarımıza bunu yapmamalıyız. Saygılı olacağız karşılıklı, sevgi olacak karşılıklı ama şimdi ben bir rüya gördüm, örnek veriyorum. Güzel bir rüya, işte içinde peygamberimiz var aleyhissalatü vesselam. Hamd edeceğim Allah'a. Secdeye kapanacağım, diyeceğim ki Allah'ım sen hocaya yardım et, ayağını sabit kıl, günahlarını bağışla, onu bizim zannımızdan daha hayırlı bir adam kıl. Buraya kadarı çok güzel. Ama şimdi düşün her hafta bana beş tane adam seni peygamberle beraber gördüm dese bir yerden sonra artık ben de diyeceğim şöyle herkes bir vaziyet alsın. Yani <laughs> hoş geldin Ahmet abi, baş göz üstüne geldin. Eyvallah.